Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım doktor ailesi? Bugün sizlerle beraber ada savaşları yapacağız. Bakın arkadaşlar, burada elmas adam var. Hoş geldin elmas adam.
Hoş bulduk abi.
Senin yanında kim var öyle ya? Bakayım bir.
Ben varım.
Oo Keltoş, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen öldürmemi istemiyorsan hemen uzaklaş buradan.
Hehe, çok uzaksın zaten, öldüremezsin. Burada da arkadaşlar bakın, kafasında bandana olan ninja bebek var. Hoş geldin ninja.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun sen orada öyle ya?
Bekleyici Tarlayı topluyorum ya.
<laughs> Kafayı yemiş arkadaşlar bu. Arkadaşlar daha fazla kule savaşları gelsin istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve mutlaka abone olmayı unutmayın. Şimdi şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar Freddy var. Bundan da güzel itemler alacağız ve birbirimizin bayrağını almaya çalışacağız. Herkes anladı mı?
Anladım abi.
O zaman arkadaşlar sizler de hazırsanız kule savaşları başlasın. Hadi bakayım başlayın.
Hadi başlayalım. Ben kazmayı aldım valla.
Allah. Ama burada bir tane Mahmut var. Buna bakarız. Burada elmas var arkadaşlar. Burada yatağımız var. Ana burada sandık var.
Elmas mı?
<gasps> Kazma buldum. Elmastan şey var, merdiven var.
Ee?
Sizdeki merdiven ne?
Valla bendeki merdiven bakayım, bendeki odun.
He, bendeki elmas. Ama benim adam niye pembe?
Benim de odun.
Ben kız mıyım ya? <laughs>
<laughs> Ay abi.
Bayrağımız burada kalsın. Efendim elmas adam. Şöyle çıkalım.
Oyunda iki tane keltoş var. <laughs>
Aynen, oyunda iki tane keltoş var. Bir tanesi Sakar arkadaşlar. Diğeri de elmas adam. <gasps> Elmas demişken
O da keltoş. Ben keltoş değilim ki. Nice bebek keltoş. <laughs>
şuradaki elmasları kıralım arkadaşlar. Ninja bebek de keltoş, Sakar da keltoş.
Elmas adam.
<laughs>
Bak benimle dalga geçmeyin, ağzınızı burnunuzu kırarım.
Elmas adam. Bir şey diyeceğim. Elmas adam kolunu satacağım senin ben.
Hayır.
Oo arkadaşlar, elmas adamın kolunu satmaya çalışıyorlar. <laughs> Çocuğa bir şey yapmayın, ağzınızı burnunuzu kırarım ha. Şöyle bir tane daha kıralım arkadaşlar. Tamam. Şöyle yol yapalım. Aha da geldim. Şunu da kıralım hemen. Anam, Mahmut'un yanına geldim Sakar.
Nereye girdin lan?
Mahmut ne yapıyorsun la burada?
Aa, Mahmutlar ilk defa konuşmuyor abi.
Ana arkadaşlar konuşmuyor bu köylüler. <gasps> Eşya veriyormuş bu köylü bana.
Oha. Abi ben bana ne veriyor biliyor musun?
Aha Sakar'ın orada da var. Sakar seninki niye zümrütten ya?
Bilmiyorum.
Elmas adamınki ney bakayım bir. Elmas adam seninki neyden?
Benimki elmaslar abi, elmaslar, elmaslar.
Kır da göreyim bakayım. Kır kır kır, hadi çalış.
Ben çalıştım, ben hatta silah bile aldım, şimdi Sakar'ı öldüreceğim. Bak elimde silah var.
<gasps> Silah almışlar.
Hop kafasına.
Oha savaş başlamış.
Hop iki tane kafasına.
Ben de bir şeyler almam lazım arkadaşlar.
Ha, gel lan.
Of. Bir tane tabanca alalım biz de. Biraz elmas kıralım ama.
<laughs>
Şöyle kır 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 kır.
Öldüreceğim sizleri.
Nice bebek gözükmüyor ya. Ne yapıyor acaba arkadaşlar?
Ben saklanıyorum, özel bir şey yapacağım şu an.
<laughs> Kesin var ya plan.
Allah sana.
Allah. Bak bak bak, oradan buraya silah sıkıyor. Neredesin sen Keltoş? Aha.
<laughs> Buraya Allah sana.
Kazma yaptım da.
Aa vurdum.
Allah'ım yarabbim ya.
Aa vallahi vurdum. Gel buraya gel. Elması da vuralım. Elması da vurdum.
Arkadaşlar bu arada videomuzu like atmayı ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın ha.
Evet arkadaşlar, bu videoyu sizden çok güzel like'lar bekliyoruz. Like tuşuna basmayı unutmayın. Hadi hadi kırın kırın kırın. Savaş başlasın. Şu ortaya gideceğim ben arkadaşlar.
Oo, Epic Mega diye bir kutu buldum ben, bundan aldım.
İnşallah düşmem. 33 tane oldu. Siz orada durun. Bekleyin bekleyin. Ben şöyle blok alayım.
Sniper vardır inşallah ya. Sakar kafasına sıkalım bir tane.
Tamam.
Aha sniper aldım.
Arkadaşlar iyi izleyin şimdi ne yapacağım.
Aha sniper aldım ben.
Şöyle hemen hızlıca. Hop.
Abi sen sniper aldım.
<gasps> Hayır. Hayır.
Ey aşağı düştü.
Ya of ya, aşağı düştüm. Oha, silah almışlar.
Allah!
Savaşıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yolu çektim. Hiçbirinin haberi yok. Ne satıyormuş bu? <gasps> 25 elması. Allah Allah. Hayır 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 hayır. Hayır hayır, öleceğim öleceğim.
Geber lan!
Ah, ah, ah.
Sakar sakar öldür öldür öldür.
Ulan siz bittiniz lan. Bekleyin lan.
Öl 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 öl.
Savaş başlıyor arkadaşlar.
Öl öl öl.
Kır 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 kır. Elmas lazım bize. Bol bol elmas lazım bize. Bir sürü kırmam lazım.
Ya keşke verimlilik 5 kazma olsaydı abi ya. Bu çok yavaş kırılıyor.
Gerçekten ya, bu kazma bayağı yavaş kırıyor. Önce zırh alacağım ben. Elmas adam var ya. Allah, ölüyorum. İki kalbim kaldı. Arkadaşlar elmas adam kendine sniper almış. Aha Sakar'a bak.
Allah Allah Allah.
<gasps> Silahları çekmişler. Ninja nerede? Ninja bebek gözükmüyor arkadaşlar. Sakar, Ninja'ya yol çeksene. Ninja'yı öldürelim.
Ben görünmezlik içtim.
<laughs>
Geleni öldürürüm.
Aha vallahi vallahi ölüyorum.
Aha.
Bekleyin siz, bekleyin. Şuradan bir zırh alayım kendime. Ne satıyormuş bu? Aha.
Ben zırh alamıyorum, o kadar param yok. Ben Freddy'ye gideceğim, Freddy.
Vallahi alıyorum. Vallahi ben zırh alacağım. Bir sürü elmasa ihtiyacım var.
Kendime zırh aldım ben. Abi ben senin yanına gelemiyorum. Elmas adam bana vuruyor.
Oo, hızlandım arkadaşlar. Zırhlar hız veriyormuş. Süper süper. Ben biraz daha zırh alayım şuradan. Bir tane de pantolon alalım.
Of.
Hop, bunu da giyelim. Süper, asker olduk vallahi. Kır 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 kır.
Of. <laughs> Bir tane daha. Hop. <laughs> Öldüm ya. <laughs> Öldürdüm, öldürdüm. Şaka gibi öldürdüm.
Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Bakın bakın neler yapacağım, iyi izleyin. Bunu daha önce kimseye yapmamıştım arkadaşlar, iyi izleyin şimdi. Hadi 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 hadi. Hayır ya, yapma ya, of ya.
Öldürdüm.
Neyse, ben bundan vazgeçmeyeceğim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hop tamamdır. Hop. Devam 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 devam.
Allah Allah.
Devam. Aha tamamdır. Geldik vallahi, hop. Ninja neredesin? Aha tamamdır.
Allah bayrağını aldı.
Ninja bebek kendine iyi bak, elendin. <laughs>
Şimdi o bayrağı bana vereceksin.
Hayır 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 hayır. Şey geldi, elmas adam geldi. Olamaz olamaz olamaz. Gel buraya gel buraya gel buraya. Öldüreceğim seni. Nerede bu çocuk? Saklanıyor. Nereye gitti bu ya? Aa buraya geldi. Gel bakayım elmas. Kılıcı almış kendine. Allah, kılıcı var. Gel bakayım buraya. Dövüşeceğiz seninle. Silah sıkıyor, silah sıkıyor. Olamaz olamaz olamaz.
Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Arkadaşlar silahım yok. Hemen kılıç almam lazım. Hadi bakayım. Ninja bebek elendi arkadaşlar bu arada.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ana, elmas adamı da öldürmüşler arkadaşlar. Bakın bayrağı yok.
Aa, aldım bayrağını.
Tamam, Sakar'la şu an başa baş kaldık. Ulan Sakar, sana acı çektireceğim, bekle. Şöyle şuraya gidelim.
Sen bittin oğlum. Seninle bir ödeşmemiz vardı bizim.
Bekle bekle. Ödeşeceğiz, bekle. Şunu alsam arkadaşlar bu güzel bir şeye benziyor. Alayım bunu. Bunu da aldım. Şu da aldım. Tamam. Bir Sakar'a şimdi baskın yapacağım. İyi izleyin. Keltoş. Allah, Freddy'ye vuruyor. Sen bekle bekle dur. Seni baltayla öldüreceğim. Ok atıyor. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar çok güçlenmiş Sakar. Neyse bizim de birazcık galiba elmas kırmamız gerekiyor. Bekle lan sen Sakar. Öldüreceğim seni, bekle. O bayrağını alacağım.
Elmas adamı elediğim gibi sen de eleyeceğim.
<laughs> Elmas adam ortalıkta geziyor arkadaşlar. Kaybetmiş. <laughs>
Ben bayrağımı geri aldım, bayrağımı geri aldım abi. Bayrağını aldı gidiyor. <laughs> Ben bayrağımı geri aldım.
Vallahi bayrağını aldı gidiyor arkadaşlar. <laughs>
Oyunu kaybetti, haberi yok ama. <laughs> Kaybettin mi?
Ulan elmas adam. Neyse arkadaşlar, 22 tane elmasımız olmuş. Bakalım. Aha birazcık, aha ok veriyor. Atmayacağım sana ok ya. Bu yayı da atıyorum arkadaşlar. Ok mok yok, silah alacağız, silah. Şurada bakın sniper var. 30 tane elmas istiyor.
Allah Allah, sen ok atmıyorsan ben de ok atmam, Allah Allah. Gel lan yiyorsa.
Geleceğim geleceğim, sen dur. Şu elması biraz daha kırayım. Çok az kaldı arkadaşlar. Kaç oldu? 17, 18.
Sakar geliyor, Sakar geliyor, Sakar gel lan buraya.
Hayır hayır hayır. Sakar gelmiş. Gel buraya gel, öldüreceğim seni. Gel buraya. Öldürüyor beni. Hayır.
Geber lan. Hah.
Bayrağımı alamazsın.
Kaçıyorum hemen.
Kaçma kaçma kaçma, gel buraya. Ulan Sakar, seni öldüreceğim. Nasıl kaçıyor? Bakın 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 bakın. Silah sıkma yiyorsa.
Al lan sana. Al lan. Gel lan.
Allah.
Geberttim onu. Gel abi şey.
Arkadaşlar çok güçlenmiş. Şunları kıralım hemen.
Al abi sana, al al al. Geldim geldim, destek yapacağım sana. Al al al.
Elmas adam, al şu silahını git ya. Silah milah istemiyorum. Hadi hile yok hile yok hadi.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, iyi izleyin şimdi. Bakın şuradan köylüye geliyoruz. Şunu alıyoruz, iş bitiyor. Geldim Sakar, bekle hop. Allah, Freddy'ye vurdum. Gel buraya gel. Kafandan vuracağım. <gasps> Mermim bitti. Aha atladı aşağı. Aşağı düştü. Arkadaşlar bu şansımız var. Hadi bakayım. Hadi bakayım doktor ailesi. Aldım vallahi bayrağını. Hadi benim adama gitmem lazım. Hayır. Gideceğim gideceğim gideceğim. Allah, gidemiyorum gidemiyorum gidemiyorum. Hayır ya, öldürdü beni ya. Ama bayrağı bende arkadaşlar. Şimdi gideceğim, tekrar onu öldüreceğim. Gel buraya gel.
Hayır.
Allah. Gel buraya, alamazsın bayrağımı. Hayır. Öldüreceğim seni. Aldı bayrağımı.
İlk birbirinin adasına giden kazanır. Ben gidiyorum. Hadi hop. İşte bu. <laughs> Ben kazandım.
Geber lan.
Aldığı silahlara bak ya. Arkadaşlar neyse, bu savaşı kimin kazandığını yorumlar kısmında sizler yazın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Aşkım, aşkım uyan, pufuduk yok. <laughs> Aşkım,
Aşkım çok sıcak ya.
bebeğim.
Çok sıcak, git başımdan, biraz daha uyuyacağım.
Ama pufuduk yok evde. Her yere baktım. Hı, pufuduk yok.
Aşkım. Ya bu ne böyle sabah sabah, pofuduk yok, sakar yok. Bana ne yoksa ya? Git aşağıya bak.
Baktım, her yere baktım ama yoklar.
Ya nasıl yok aşkım? Sen git bilgisayar odasına bak. Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım, kendime geleyim. Çok sıcak zaten, yanıyorum. Uf.
Tamam.
Suyu da açık unutmuşlar bak. Bir de soğuk duşa girmem lazım benim. Bu sıcak ne ya? Arkadaşlar ben bir duş alayım. Çok iyi geliyor. Soğuk duş, soğuk duş çok iyi. Oh be, kendime geldim. Kapat şunu. Şunu da kapat. Tamam. Bir tanem. Aşkım.
Aşkım.
Allah. Ne yapıyorsun lan? Dibime girme dur ya.
Aşkım baktım yok. Yukarıda da yok.
Nasıl yok? Çekil bakayım, bir de ben bakayım.
Tamam bak.
Pofuduk. Abim. Bilgisayar masasında yok. Yatağın orada yok. Oyuncakları da burada. Şuraya baktın mı aşkım, giyinme odasına? Burada da yok.
Hı hı, baktım.
Üst tarafa bakalım. Burada da yok. Allah Allah. Sakar da yok. Sakar'ı gördün mü?
Onu da görmedim işte. Sabahtan beri evi didik didik arıyorum, yoklar. Dışarıya bile baktım, orada da yoklar.
Aşkım oyun oynuyorlardır. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım doktor ailesi, hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu beğendikten sonra abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Kusura bakmayın biraz sıcak oldu ya. Ondan böyle sinirliyim. Şöyle bayan doktorun yanına gidelim de onu sakinleştireyim ben. Aşkım.
Buradayım aşkım.
Neredesin?
Buradayım burada.
Heh, aşkım şu sütü dolaba koy ya, bak bozulacak dışarıda.
Koyayım.
Ben bir dışarı bakayım gelim, tamam mı? Sen sakin ol ama.
Tamam ama yok pufuduk.
Aşkım nasıl yok ya, dur buluruz. Pofuduk. Garajda yok. Aa, Sonic'in evinde mi acaba? Hemen Sonic'in evine bakayım. Bazen buraya gidiyor. Pofuduk. Burada yok. Üst kata bakalım. Ana burada da yok. Allah Allah. Nereye gitti acaba bu çocuk ya? Pofuduk. Dedenin yanına bakayım bakalım. Belki dedenin yanındadır. Dede kapıyı açar mısın?
Gel yavrum gel gel.
Geliyorum, hadi içeri, tamam mı?
Tamam gel hadi gel, ne oldu?
Geliyorum. Ya dede pofuduk. Aha, pofuduk.
Efendim abi.
Ya ödümüz koptu ya. Bayan doktor sabah sabah pofuduğu bulamamış dede. Korktuk biz de, ben de buraya bakayım dedim. İyi ki de bakmışım ha.
Ya o bana dedi, ben bayan doktora haber verdim, kahvaltı yapmaya gidiyorum dedemin yanına dedi. Ben de tamam dedim, gel kahvaltıya bak dedim.
Pofuduk ablaya haber verdi mi sen?
Verdim.
He, vermedin değil mi? Ben sana bugün ceza vereceğim. Dede bak gördün mü, vermemiş pofuduk.
Vay eşek sıpası vay. Demek vermedin ha. Hadi evine git hemen hemen. Hadi eve hadi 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 hadi.
Ama dede izin vermiyor abi.
Gel bakayım şöyle kucağıma.
Yahu izin verir o, verir verir.
Heh.
Hadi gidin hadi hadi.
Dedeciğim akşama yemeğe davetlisin. Akşam kebap yapacağız, seni de bekliyoruz, tamam mı?
Tamam tamam gelirim yavrum gelirim. Neneni de getireceğim zaten.
Getir getir. Şöyle in bakayım pofuduk aşağı. Şu kapıyı da açalım. Aşkım dışarı gel. Şunu da örtelim. Aşkım. Nerede bu ya?
Efendim aşkım.
O ne lan? Aşkım bak.
Efendim. Ay.
Ne oluyor lan? O ne lan öyle? Aşkım gördün mü az önce geçen şeyi? Ne oluyor lan?
Yo ne?
Abi daha geçti. Aman neyse.
Ne geçiyor aşkım?
Bilmiyorum. Aa bak pofuduk burada dedesinin yanındaymış.
Pofuduk sen neredesin? 2 saattir evde seni arıyorum. Beni niye sinir ediyorsun ya?
Ne oluyor lan?
Ya abliş ben sana söyledim.
Hayır Pofuduk söylemedin. <gasps>
Aa, bu kim lan? Allah.
Abi söyledim.
Gel kucağıma gel. O ne lan öyle?
Evet atıyorum beni. Merhaba.
Merhaba, sen de kimsin?
Benim Sakar.
Sakar mı? Pofuduk otur bakayım şuraya ablam.
Bak kendi halimdeyim bak. <laughs>
Aşkım ben sana demedim mi bir şey geçti diye az önce. Bak gördün mü, Sakarmış işte.
Ama o nasıl bir şey? Ben hiç geçtiğini bile görmedim.
Bak izleyin.
Ne oluyor lan? Yok oldu.
O ne?
<laughs>
Ne yaptın kendine Sakar? Eski haline geri dön.
Kendi halime geri dönebiliyorum ki.
Bu ne böyle ya? Sakar niye böyle bir şey yaptın abim sen?
Abi böyle bir şey yapmadım. Bu benim kostümüm bak.
Ana, oha aşkım.
Oy.
Yakışıklı oldun ha Sakar, ilk defa yakışıklı oldun lan keltoş. <laughs> Arkadaşlar bakın Enderman'e benziyor.
Ben hala keltoşum, hala keltoşum. Abi
Efendim Pofuduk.
bu çok tatlı olmuş, anılarından ben de istiyorum.
Pofuduk bak bak Sakar abine bak. Sakar bir hızlı koş bakayım.
Koşam abi. Yok koydu.
Çok hızlı hareket ediyor. Aha şurada bilgisayar var.
Yok koydu.
Bu ne la? Aşkım bu bilgisayar kimin?
Bilmiyorum ki.
Ana Sakar senin mi bu bilgisayar?
He, sizleri hızlandıracağım.
Bizi hızlandıracaksın mı? Nasıl yani?
He, bu komut.
Yapamazsın ki.
Ben yaparım bunu.
Ya
İlkini hızlandırayım mı?
Yapamazsın.
Yaparım. Gelin şimdi. Hadi yazalım hemen komutları.
ne yapıyor? Arkadaşlar Sakar'a bakın, hacker olmuş herhalde. Sakar ne yapıyorsun bilgisayarda bakayım mı?
1, 2, 3, 4. Koş bakalım.
Koşayım mı?
Koş.
Ya bebiş dalga... <gasps>
Aşkım oha.
<laughs>
O neydi?
Ne yaptın? O ne lan öyle?
Ne oldu? Gördün mü bak? Bir saniyeliğine hız verdim. Yapayım mı daha fazla?
Bir yapsana.
Arkadaşlar gözlerime inanamıyorum. Bir dakika bir dakika.
Tamam.
Bayan doktoru bir hızlandır.
Yaptım.
Oha aşkım.
<laughs>
Aşkım şu yolda koşsana bir. Aha yok oldu. Oo, Bu ne böyle?
Önümü görmüyorum.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
<laughs>
Ben de Sonic yap, ben de Sonic yap.
Tamam bekle yapıyorum. Saniyelik yapacağım size de. 100 saniyelik yapıyorum size, bekleyin.
100 saniyelik mi? Hayır ya, sınırsız olsun Sakar. Ben her yere hızlı hareket etmek istiyorum. Araba kullanmayak artık.
Hayır. Sınırsız yaparsam bir daha kendi halinize dönüşemezsiniz.
Aşkım pofuduğu kucağına alsana be.
1, 2, 3. Geç abi yap.
Hadi.
Koş abi.
Ne oldu yani? Oh!
<gasps>
Oh, arkadaşlar ne oluyor lan?
<laughs>
Aa, Sakar duramıyorum. Allah, çarptım her yere.
Gel Pofuduk gel.
Aa!
Halıya gezdireyim seni gel. Biraz gezdireyim seni Pofuduk. Gezdir abi beni.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor?
Çok güzel. Aa, çok güzel.
Arkadaşlar şuna bakın. Oy, bu ne böyle la? Uçuyorum bildiğiniz. Oo, şuna bakın. Duvarlara falan çıkıyorum arkadaşlar. Oha, suda bile hızlı gidiyorum.
Kafamı vur. Ah kafam. <chuckles> Duvarları göremiyorum, ah kafam.
Arkadaşlar Sakar gene bir şeyler karıştırıyor. Şuna bakın. Hemen şu bloğu kırayım. Sakargil'in yanına gitmem lazım. Eski halime çevirsin beni. Bu ne ya? Çok hızlı bu. Baksanıza, yavaş gidiyorum gene hızlı gidiyorum. Sakar, beni eski halime çevir çabuk.
Çevirdim abi.
Çevirdin mi bakayım? Oh be. Oh, tamam tamam, bir daha bana böyle bir şey yapma Sakar. Ben istemiyorum. Çok hızlıymış bu aşkım ya.
Evet çok hızlı.
Tamam abi yapmam.
Ben bir şey merak ediyorum.
He.
Neyi merak ediyor?
Bunun daha hızlısı var mı?
Var.
Yapsana.
Saçmalama aşkım, bunun hızlısı ne olacak?
Yapsın.
Işınlanırsın ya.
Abi bunun hızlısını yaparsam uzaya gidersiniz, o kadar diyeyim.
Hayır yapsın hadi. Tamam hadi.
Yok yok, aman diyeyim yapma. Bunun hızlısını yapma.
Yap yap yap, ben bekliyorum.
<laughs> Ya.
Ben istiyorum, ben istiyorum, yap hadi.
Yok yapmam.
Ya bebiş hadi yap.
Yok abi kızıyor.
Bence de yapmasın aşkım ya.
Aşkım.
Aşkım bak, uçarsın, uzaya gidersin.
Uçayım uçayım uçayım. Hadi.
Abi bak bana.
Ana eski haline geri geldi. Aferin lan sana Sakar. Bir daha da Enderman.
Bak geri de dönebiliyorum.
Ya arkadaşlar bu çocuk gene ne yapıyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada videoyu beğenin arkadaşlar.
<laughs>
Pofuduk gel, ben seni eve götüreyim ablam. Gel gel gel.
Getir abi. Abi bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben öyle koşabilir miyim?
Bence koşamazsın.
Kafamı vurayım değil mi?
Sakar abine soralım. Sakar, Pofuduk'u o kadar hızlı yapabilir misin?
He. Hayır yaşı küçük.
He.
Senin yaşın çok mu büyük Ketoş? He ben 13 yaşındayım.
<laughs> Dalga geçiyor arkadaşlar Sakar'la. Hadi azıcık kavga edin de izleyelim.
Ben de 3 yaşındayım. Bak beni çıldırtmayın ha.
Pofuduk şu Sakar abinle bir dalga geçsene. Keltoş da keltoş da Pofuduk ona.
Ketoş. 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 Babana daş. Bak uçtu. <laughs> Korkak.
<laughs>
Korkak. Çık çık oynayalım.
Sakar gel gel Sakar, yanıma gel, bir şey diyeceğim.
Ay, ay, abi tam özür dileyim.
Oha. <laughs> Aşkım görüyorsun bak çocuğu ne yapıyor, bak bak bak.
Hayır, hayır götürme. Tamam.
Sakar onu al uçursana birazcık.
Tamam uçurayım, bekle abi.
Komutları yaz hadi. Çıkar bilgisayarına. Aha yaptı direkt valla.
Gerek yok ki.
<laughs>
Ay rüzgar Ağzıma doydu.
<laughs> Arkadaşlar.
Yüzüne doydu ağzıma. Abi bak şimdi kusacağım.
Aşkım çok iyi ya. Sakar getir getir, kusacak bak, getir şunu. Heh.
Tamam tamam.
Gel buraya Pofuduk, gel.
İyi misin Pofuduk?
Sanırım ben düşeceğim.
Arkadaşlar kusuyor Pofuduk, ben hemen şunu lavaboya götüreyim. Aşkım git yer bezi falan getir.
Tamam ben geldim geldim.
Getiriyorum getiriyorum.
Koydum lavabonun önüne, git temizle şu çocuğun ağzını filan. Keltoş sen benimle gel.
Tamam.
Geliyorum.
Arkadaşlar Sakar bebeğin yaptığı şey ne biliyor musunuz? Sonic hızına çıkmak. Farkında değil ama. Sakar bu komutları çabuk bana öğretiyorsun bilgisayarda.
Ben komutla yapmıyorum ki bunları.
Nasıl yapıyorsun ya?
Neden süper gücüm, ben de hemen dönüşebiliyorum bir anda.
Enderman'e dönüşmek nasıl süper güç oluyor ya?
Bak.
Oha, şu Ender Pearl'lerden bana da ver bakayım birazcık. Ben de kullanayım.
Tamam vereyim, bende sınırsız var al.
Nasıl sınırsız var, saçmalama.
Vallahi sınırsız var.
Allah Allah. Peki arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Acaba Sonic'i bu hızlara çıktığımızda yakalayabilir miyiz? Bir sonraki videoda arkadaşlar Sonic'le Sakar'ı yarıştıracağım. Eğer sizler de o videonun gelmesini istiyorsanız şu an videoyu beğenin arkadaşlar. Bir de kanalımıza abone olun. Hadi bakayım doktor ailesi.
Abi.
Hem videoyu beğenin hem de abone olun kanalımıza. Yarın yarış yapacağız Sakar.
Tamam, benim son gücümü göstereyim mi sana?
Sakar en fazla ne kadar koşabilirsin ki ya? Bana verdiğin hız işte.
Ama bak göremeyebilirsin beni.
Ya saçmalama, nasıl göremeyeceğim? Arkadaşlar göremeyeceğim kadar hızlanacakmış. <laughs> Ben de yedim.
Tamam sen istedin, sen istedin.
Sakar halinle mi koşacaksın?
Bekle. Evet.
Bir şeyler yapıyorsun ama ne yaptığını bilmiyorum. <gasps> Bir dakika bir dakika bir dakika. Sakar bir daha gelsene buraya. Ana nerede bu? Aa. Sakar oha, dur dur dur, çok hızlısın, dur çok hızlısın. Arkadaşlar şuna bakın. Oha, uçuyor uçuyor bildiğiniz. Tamam dur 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 dur, tamam dur, yerinde dur. Sakar o zaman seninle bir banka soygunu yapalım mı?
Hayır.
İyi tamam be, seni denemiştim zaten. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like attıktan sonra ne yapsınlar Sakar?
Like atsınlar, abone olsunlar.
Evet arkadaşlar şu anda ekrana da iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Yarın görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.
Bir de arkadaşlar baydoktor.tv adresinden de bizim oynadığımız oyunları oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar açıklama kısmında Minecraft sitemiz var. Oradan sizler de böyle modları oynayabilirsiniz. Görüşürüz. Ben Pofuduk'un yanına gidiyorum. Yürü Sakar ya, çocuğu zaten kusturdun. Hadi hastaneye götürürüz belki.
Ama sen istedin, sen istedin. Ben bir şey yapmadım.
Ben ne yapayım ya? Çok kaşındı.
Pofuduk rahat dur.
<laughs>